Snowpiercer 3. Sezon Özeti. Snowpiercer 3. sezonunun özetine hoş geldiniz. Kaçıranlar için bu özetle 4. sezona hazırlanın. Layton ve destekçileri, Melanie'yi ve potansiyel yeni bir cenneti aramak için yola çıkarken, Wilford Snowpiercer üzerindeki gücünü sağlamlaştırıyor. Rakip gruplar arasındaki gerginlikler, Layton'un yaşanabilir bölgeler arayışını sürdürmesiyle artıyor. Ekibi, yeni bir cennetin varlığına dair umut verici ipuçları keşfederken, Wilford durumu giderek daha fazla kontrol altına alıyor. Toplumsal istikrarı tehdit eden ayaklanmalar baş gösteriyor. Layton, insanlığın kaderini değiştirebilecek önemli bir keşifte bulunur ve artan iç çatışmalarla yüzleşmek zorunda kalır. Yolcuların sadakati sınanırken, Layton gelecekle ilgili planını açıklıyor. Melanie'nin araştırmaları kritik bir aşamaya gelirken, Wilford kontrolü elinde tutmak için acımasız taktikler kullanıyor. İttifaklar değişiyor ve yolcuları geleceklerini yeniden düşünmeye zorlayan gerçekler ortaya çıkıyor. Layton ve Wilford, trenin ve sakinlerinin geleceğini belirleyecek nihai bir yüzleşmeye hazırlanıyor. Sezon, Snowpiercer ve insanlığın geri kalanının kaderini belirleyecek dramatik bir savaşla sona eriyor. Daha fazla özet için bizi takip etmeye devam edin ve hiçbir bölümü kaçırmamak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.